Captain Tsubasa 3 Koutei no Chousen'de 4.bölüm. Hepinize merhaba dostlar. Rio Cup yarı finalinde Sao Paulo Gremio karşısında. Hemen şuraya bir bakalım menümüze. Takımımız güçlenmiş gibi. Bu arada yorumlarınızı da okuyayım. Hadi bakalım demiş. Eyvallah. Tsubasa 3'ü indiremedim. Tsubasa Türkiye'ye üye olup indirebilirsin. Bir kardeşimiz abi kralsın demiş. Eyvallah. Golden 23 hack çıksa da oynasak demiş. Abi Mangek ne zaman çıkacak? Yani ne zaman hack sektöre vakit bulabilirsem o zaman hani hızlanır. Her gün CT3 atabilir misin? Onun için uğraşıyorum. Bakalım. Evet hackçiler, şu oyunu Türkçe ama bazı görseller değiştirip bize daha şeker oynayış hazırlayın. Vallahi olabilir. Digimax 4'e yapmıştı. 3'e de yaptı diye hatırlıyorum ama hani daha tabi o zamanki hack bilgisiyle şu anki hack bilgisi bir değildir. Çok daha güzel şeyler öğrendi. Daha güzel şeyler yapabilir. Biz de yapabiliriz. Kısmet. Tüm TUS oyunlarını oyna. Seninle izlemenin tadı başka. Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Abi Meo'ya drive şeklinde yemiyor. Bu ikinci oyundan beri böyle zaten yemiyor herif. Cyclone'u gönder gibi yazı çıkıyor. 400 enerji. Captain Tsubasa en çok izlenen seri demiş bir kardeşimiz. Evet, yorumlarınız bu kadardı. Şimdi şu Da Silva'yı tutsun. Kaleci Meao bu turnuvanın bir numaralı kalecisi. Hatasını kollayıp fırsattan istifade edin. Kolay da. Maça başlayalım. Hadi bakalım, kötü olan kazansın. Rakip başladı. Sao Paulo Gremio. Tsubasa ile Meao arasında Captain Tsubasa 2'den beri bir mücadele var zaten. Bu mücadele bize Driver Röveşata'yı kazandırmıştı ikinci oyunda. Şu Kamil'i durdurmamız lazım. Blok yap bakayım. Aferin Tsu. Çok güzel. Evet, topu kaptık.
Oyunda şunu gördüm. Schuster'a bedavadan top kapmayı vermişler. Capelloman'a bedavadan gol veriyorlar. Hani hep rakibe avantaj. Bize şu ana kadar pek bir şey verilmedi. Ve rakip takımlar çok güçlü. Gerçekten Capelloman da aldığını gol attırıyordu. Schuster da gayet iyiydi. Dikkatli olmamız lazım. Ben bu adam atmadım ama neyse. Fake atalım hiç olmadı. Güzel. Tsubasa'ya attım ben orada abicim ya. Ona geliyordu yani. Bu adam nereden çıktı? Evet, böylece atağı başarılı bir şekilde yönlendiremedik. Çalım hareketi varmış. Abi faul mol olsun. Da Silva bildiğin yardırıyor şu an yani. Resital yapıyor çalımlarıyla. Alırsa bu adam alır. Doutor. O gol bu adama helal arkadaş. Ben bunu bilirim artık yani. Hadi koçum bir topu kap şurada. Şuraya bak ya. Bu kaçıncı çalım? Şut için bekle. No. Of. İyi olmadı bu. Yere yatar. İçimden bir ses sol diyor. Hadi bakayım. Aferin lan. Ucuz sıyırdık gerçekten. Aslında penaltı olması bir yandan daha iyi. Belki gol atacaktı yani.
Abi öyle bir yapmışlar ki oyunu. Oyuncular çok zayıf kalıyor. Bak özel oyuncular bile çok çok zayıf kalıyor. Yeri geldiğinde. Bir de bizi penaltı verirse onun tadından yenmez işte. Hadi bakayım. Aha. <laughs> Allah söyletti. Hadi Sosu. Sağ atayım lan. Sünnettir, hadi bakayım. Ya! Hem kurtardık hem kaçırdık. İlk yarı böyle acayip işler oldu. <laughs> Hadi oğlum, bir taneniz daha çıksa alır o topu. Gene buna geldi ya. Hadi koçum, yakala o topu. Aferin. Şu ana kadar karşılıklı ataklar var iki takımda da. Penaltı kaçırmamız çok kötü oldu yalnız. Bildiğin belki maçı koparabilirdik o dakika. Bu adam drive shoot'tan falan gol yemiyor zaten. Cyclo'ya da bilenmiştir. Bir penaltı daha mı? Yok ya, vermezler öyle kolay kolay artık. Penaltıyı falan. Kaleciyle karşı karşıya şut çekelim ya. Vur vur vur, bekleme bekleme, vur. Bir top o kalede bir bu kalede yani. Ataklar karşılıklı. Lima ile top aldık ve bir atak daha yapacağız. Hallaç pamuğuna dönmüş ortalık iyice. Dur dur. Şurada dikkatli olalım yoksa Monterrey maçındaki gibi topu kaptırırız valla.
Güzel. İndirse, bir şut vursa falan. İndir koçum. Hadi bakayım. Aferin. Gel lan, bu sefer de çalım deneyeceğim hadi. Aha, penaltı. Vay be. Tsubasa kullanacak bir kez daha. Bu sefer de üzerine atıyorum, hadi bakayım. Bu sefer golü bulduk. Evet. İlk yarının son dakikalarında golü bulduk ve mutluyuz. Gelene kadar zaten maç biter kardeşim. Evet, ilk yarıda 1-0 öndeyiz. İkinci yarıya Tsubasa'nın doğru düzgün enerjisini harcamadık. Şut mut çekmedik. Sanırım Tsu'yu böyle kullanmak daha mantıklı. Evet, biz başladık. Biraz dikkatli olalım. Penaltıyı kaçırmasam şimdi 2-0 daha. Neyse, skor bizde ama bu skora güvenip yatamayız. Biraz daha kontrollü, biraz daha mantıklı bir futbol oynamamız gerekiyor şu an. Ya Meao öyle bir kaleci ki artık şut çektirmiyor yani. Öyle, öyle güçlenmiş. Tosu'ya verdim. O ne yapacağını bilir ya. Bu nereden geldi? Şşt, dokunma lan topuma. Bir penaltı da buradan. Hoca eline çarptı adamın. Hoca gör bunları hoca. Hoca kahve içiyor herhalde orada. İşte çekirdek çitliyor. Takılıyor yani. Şuraya bak. Hallaç pamuğu kardeşim. Vallahi hallaç pamuğu ya. Bu nasıl maç ulan? <laughs> İndir. Şuraya bak ya. İki oyuncu dışında tüm oyuncular ceza sahasında.
Da Silva dışında tüm oyuncular rakip kendi yarı sahasında bizlerin Tsubasa'ya topu ulaştırmasını engellemeye çalışıyorlar. Uyanıklar. Nasıl ulaştıracağım ben? Şurada Lima var. Kime pas atayım Allah aşkına? Kime pas atayım ya? Ya çıkma olan. Oğlum Tusu gel biraz dışarı gel ha. Böyle olmaz ki abi. Topu ulaştıramıyorum adama. Tusu daha yakın. Tusu'nun alması lazım. Şu 8'i üzerime çekeyim de. Hı. Çıkarsa 2 numara çıkar. 2 numaradan topu alır herhalde. Takılma lan. Kaç dakikadır pas yapıyorum zaten, sinir oldum. Evet, Tusu topu aldı. Bir çalım. Bir çalım. Ne oluyor lan? Aha. Sinirlendi. Cyclone mu geliyor? Guh. Mu? Güle güle Meao. Ve gol geliyor. <laughs> Tsubasa Cyclone vururken canı yandı bak. Tsubasa ve Cyclone kelimeleri var. Diğer kelimeyi bilmiyorum. Evet, şimdi dikkatli oynamamız lazım. Paso biz oynadık yani, şu Da Silva bir iki pozisyon dışında yoktu yani. İşte topu al.
Kap şu topu Tusu. Maçın en kritik hamlesi bu olacaktı. Gerçekten. Golden de kritikti yani bu hamle. Strong shot ne ayak lan? Engel değil lan. Hadi koçum. Yakala ulan hadi. Aferin. <laughs> Güzel. Tsubasa Cyclone vururken niye böyle canı yandı acaba? Roberto bir şeyin farkına vardı. Acaba maç bitiminde bununla alakalı bilgi verir mi? Ha bir de Cyclone vurdum. Enerjim gitti mi lan hiç? Yok. Tusu'nun enerjisi olduğu gibi duruyor. Bir Cyclone'da ben kendim vuracağım ulan. Yapıştır. Hop. Göğüs kontrol. Kurtardı. Nasıl lan? Gitti canım 400 enerji. Cyclone kurtaran bir kaleci var. Dikkatli ol, dikkatli ol, dikkatli ol. Hadi koçum şu topu kaparsan. Yapma. Yok mu bir Allah'ın kulu lan? Gol yedik. Ulan iyi de götürüyorduk ya. Abi bizimki Cyclone'la atamıyor. Adam normal kaleciyi geçip bu iyi orantıyı ayarlayamamış işte yani. Ben 400 enerjiyle bir kaleciye gol atamıyorsam ve rakip normal çalımıyla gol atıyorsa sıkıntı var demektir. Tusuyla ilerleyelim.
Güle güle. Bu nereden geldi? Topu kesmesin de. Al bir de buradan yak. Al işte. Son dakikalar gerilimi geçmezse olmaz çünkü bu da. Hadi oğlum. Şu topu kurtar. Hah. Lan bir Allah'ın kulu yok mu şu defansta? Nasıl iş ya? Çıkar koçum, hadi bunu da çıkar. Hadi. Aferin. Sırıtma ulan. Neredesiniz? Şuraya bak, bomboş ya. Lan ben de bunlara güvenip atak yapıyorum yani. Orada bir hafif kastı ama neyse. Ulan bir atağa bakıyor her şey bu oyunda hakikaten ya. Rakibin bir hata. O adam orada gol atsa şu an uzatmalar oynuyorduk. Sao Paulo güçlü rakibi Gremio'yu yenerek final sahnesine çıktı. Tsubasa, artık fark ediyorsun değil mi? Yüksek hızda dönen top enerjiyi artırıyor. Bir başka deyişle çok yüksek hızlı devirdeki topa vurulan Cyclone durumunda vuruş anında ayak bileğine aktarılan şok sıradan şutun onlarca katı. Hayır, yüzlerce katı. Bu zayıflığa sahip Cyclone pervasızca kullanılmamalı. Ne yapacaksın Tsubasa?
Vay be. Demek ki şeyin de problemi varmış. Yorkshire Manchester maç öncesi. İngiliz profesyonel kulüp birincisini belirleyecek olan Queen's Championship finalde Yorkshire Manchester'a karşı. Vay be, İngiltere Ligi'ni de gördük. İlmiş. Evet dostlar, zorlu bir maçı geride bıraktık. Bu bölümden bu kadar. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın.